Sorma, sordurma beni, memleket neresi, ver artık adresi. Nasıl bir galaksi? <clears throat> Başlayabiliriz. Şu mikrofonumuzu da çıkartalım. Şunun seviyesini bir tık kısalım. Evet, başlayabiliriz galiba. Arkadaşlar merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Ben de hoş geldim. Şu anda Tuzla'dayım. Tuzla sahildeyim. Hava durumu yaklaşık on altı on yedi derece. Güzel bir hava var. E, hava güzel olunca, ben de yazcı bir adam olunca dedim ki böyle güzel bir havayı kaçırmayayım artık. Bunları zor buluruz. Pek bulunmuyor artık. O sebepten dedim ki hemen eşyaları toparla Hüsamettin. Zaten her şeyi şarjı bırakıyorum akşamdan. Böyle anlık şeylere. Hemen toparlandım, çıktım, on on beş dakikada geldim. Zaten ekipmanı kurduk, ondan sonra da başladık. Bugün ne yapacağız? Bugün en sevdiğim beş şiiri anlatacağım size. beş şiiri söyleyeceğim. Onlarla ilgili ufak ufak konuşacağız. Bu video fikri nereden çıktı ortaya? Daha dün bir arkadaş mesaj attı Twitter'dan. Abi dedi ki böyle böyle bir video ne zaman paylaşacaksın? En sevdiğim beş şiiri. Vallahi aklımda öyle bir video fikri yoktu. Dedim ki olabilir, paylaşabiliriz. E sonra baktım bugün de hava güzel. Neden paylaşmayayım? Bugün başladık. En sevdiğim beş şiiri paylaşacağım ama ilk iki şiir bir ve iki şeklinde sıralı değil. O şiir aslında sıralı da aralarında çok az bir derece farkı var. Niye olduğunu da biraz sonra söyleyeceğim. Onu söyleyerek başlayalım. Birinci sıradaki şiiri zaten canlı yayınlara gelen arkadaşlar tahmin ediyordur. Birinci sırada Yunus Emre var. Canlar canını buldum, bu canım yağma olsun. Neden birinci sırada bu şiir var? Şimdi Yunus Emre benim en sevdiğim şair zaten. Bunu arkadaşlar, beni takip eden arkadaşlar biliyordur. Yunus Emre sadece kendisinden şair diye bahsettiğimizde kendisine hakaret edeceğimiz bir isim. Çok büyük bir gönüle sahip. Bunları da haddim olmayarak söylüyorum. Şiirleri yine Türk şiirinin, hatta Türkçenin temelini oluşturan şiirler. Bununla beraber de bazı şiirleri benim için çok önemli. Çünkü kendimi buluyorum. Varmak istediğim yeri görüyorum şiirlerinde ki Canlar Canını buldum. Bu şiirlerden bir tanesi. Benim varmayı istediğim hedef noktasına koyduğum şiirlerden bir tanesi. Şiir olarak bahsetmiyorum yalnız bunu. Kul olarak, insan olarak, beşer olarak gelmeyi istediğim yeri anlatan bir şiir. Zaten aşağıya doğru şiirler inmeye başladığında şunu göreceksiniz. En tepede en kuşatıcı şiir var. Aşağılara doğru biraz daha küme daralıyor. Daha o kuşatıcılık daha da daralıyor. Bunu göreceksiniz. Bana göre bu şiir bir insanın, bir kulun, bir beşerin varması gereken noktayı gösteren şiirlerden bir tanesi. Fakat herkes buraya varmayı istemeyebilir.
Neden? Çünkü Yunus Emre'nin şiiri koyduğu çıta, yine altını çiziyorum, şiir olarak değil, içeride anlatılan menzil herkesin kaldırabileceği bir yer değil. Babam derdi ki iyi olmak bedel ister. Ben iyilerle beraber olmayı istiyorum. İyi olmak çok büyük bedelleri ödemeyi göze almak demektir. Mesela Eyüp Aleyhisselam evini kaybetti, ailesini kaybetti, çocuklarını kaybetti, itibarını kaybetti. Yusuf Aleyhisselam kuyuya atıldı. Musa Aleyhisselam daha bir bebekken sandukaya bırakıldı ve e, ırmağa atıldı. İyi olmanın bir bedeli var ve ben bunu kaldırıp kaldıramayacağımı bilemiyorum. Ama iyilerle beraber olmayı istiyorum der babam hep. E, oradan hareketle söylüyorum. Yunus Emre'nin bu çıtayı koyduğu yer e, herkesin varmak isteyeceği bir yer olmayabilir. Fakat bir kul olarak ulaşılabilecek en ilerideki menzil bana göre bu şiirde anlatılan menzil. Benim bu şiiri söylemem, birinci sıraya koymamın sebebi de kendimi bir naçizane kul olarak görüp ulaşmayı istediğim hedef neresi onu belirlemek. Oraya varır mıyım, varamaz mıyım, varmayı istiyor muyum, bunlar ayrı bir mevzu ama annem de bana hep derdi ki, işte ben e, üniversite imtihanlarına girdiğimde işte finale gireceğiz anne, altmış alırsam geçiyorum derdim. Annem de derdi ki kendine hedef olarak altmışı koyma. yüzü hedefle, e, olmazsa seksen olur ama sen yüzü hedefle. Her zaman hedefe ulaşamayabilirsin ama bir tık altına gelebilirsin. Bu yüzden hedefi maksimumda tutmak gerekir derdi anne. Annemin ve babamın bana verdiği bu öğretiler doğrultusunda ulaşabileceğim en maksimum nokta neresi diye baktığımda bu şiiri gördüğüm için bir numaraya bunu koyuyorum. Lafı fazla mı uzattım bilmiyorum ama sözü yormayı da seviyorum. Bununla ilgili de hep söylediğim bir hikaye vardı. İşte bir boks mücadelesi on iki round sürüyorsa birinci rounddan knockout etmeyi sevmem ben. on bir round dayak yiyip on ikinci roundda rakibimi dövmeyi, knockout almayı isterim. Bu bana daha lezzetli geliyor derim hep. Bir şeyler anlatırken de bu şekilde hareket ediyorum. Biraz sözü yoruyorum. Belki sizi on bir round dövüyorum. Belki kelimeleri on bir round dövüyorum ama on ikinci rounda çıktığımızda o vermek istediğim şeyi verebildiğimi düşünüyorum. İkinci sırada, geçelim ikinci sıraya, artık fazla uzatmayalım. İkinci sırada Şirazlı Hafız'ın Şu Yaramıza Da Bak, Gör Nasıl Aşıklarız şiiri var. Şiirin adı bu değil. O zaman şiir yazan insanlar şiirlerine isim vermiyorlarmış ama gazel olarak, bir şiir olarak bunu çıkartıyorlarmış. İşte şiirdeki, o gazeldeki redif neyse onun üzerine bir isim daha sonra insanlar veriyormuş. Bu şiirin de adı daha farklı bir şeydi ama ben şu yaramıza da bak, gör nasıl aşıklarız demeyi daha hoş buldum bu şiir için. İkinci sıraya bunu koymamın sebebi de söyledim. Birinci sıradaki şiir en kuşatıcı şiir benim için. İkinci sıradaki şiir de aşık bir adamın varabileceği son nokta. Bir aşığın aşıklığının nihayeti varsa eğer, daha bilemiyorum, aşık olmadım. Ama bunun nihayeti bana kalırsa Şirazlı Hafız'ın bu şiirde anlattıklarıdır.
Yine şiiri tamamını burada okumayacağım. Belki videonun sonunda bir şeyler yapabiliriz. Bu güzel ortamda güzel bir şiir seslendirebiliriz. Ama Şirazlı Hafız'ın bu şiirine baktığımda evet Hüsamettin, bu tanım tam senin aşıklık tanımına uygun bir tanım. Sen aşık iken nerede durmak istiyorsun? Evet, bu şiirin belirttiği yerde durmak istiyorsun diyebildiğim bir şiir. Bu yüzden bu şiir benim için iki numarada ama az önce videonun başında söylediğim şeyi tekrar etmek istiyorum. Birinci ve ikinci sıradaki şiirlerin arasında çok ince bir fark var. Bunlardan, bu farkın oluşmasının sebeplerinden bir tanesi Yunus Emre'nin benim en sevdiğim şair olması. İkincisi kulluğun, aşıklığın bir adım önünde olması. Aşık olmadan hakiki bir kul olabilir misin? Zannetmiyorum. Bu yüzden aralarında çok ufak bir fark var diyorum ama yine de kulluğun aşıklığı biraz daha kapsayıcı bir kapasiteye sahip olduğunu düşünüyorum. Geldik üçüncü şiire. Üçüncü şiirde yine beni takip eden arkadaşlarım bileceği gibi, canlı yayını takip eden arkadaşların tahmin edeceği üzere Rafet Elçi'nin bir şiiri. Rafet Elçi'nin benim en sevdiğim roman, Ahrar romanı. Ahrar romanının diğer bir adı Mecburlar Yolu. Bu Mecburlar Yolu'nun Ahrar'ın içerisinde çok kısa iki beyitten oluşan bir şiir var. Bu şiirin bir adı yok. Bu şiire adını ben verdim. Haddim olmayarak. Rafet Hocam daha sonra bu şiire bir ad verdiyse hiç şüphesiz onunla anmamız gerekir. Ama bilmediğim için bu şekilde söylüyorum. Şiirin adını Mecburlar Yolu koydum. Şiir, önce şiiri okumayayım. Şiiri okumadan önce şunu söyleyeyim size. Twitter'da geçtiğimiz günlerde bir soru gördüm. Diyor ki hastasınız, komaya girdiniz ve on sene yattınız. Hiç hareket etmeden, hiçbir şey işitmeden, hiçbir şey duymadan, hiçbir şey söylemeden ölü vaziyette on sene yattınız. Ve on sene sonra gözünüzü açtınız. İlk ne söylerdiniz? Ben bu soruyu düşünürken tabii koma üzerinden düşünmeyelim, biraz daha yumuşatalım. Bir gece zor rüyalar gördünüz, kabusların içerisinde bunaldınız ve sabah uyandınız. Dilinizde pelesenk haline gelmiş bir söz. Bu söz ne olur diye soralım şimdi bunu. Çünkü ben kötü şeyleri dillendirmeyi pek sevmem biliyorsunuz. Ben kendime bunu sorduğumda dedim ki senin söyleyeceğin şey bir şiir olmalı Hüsamettin. Alelade bir söz söylememelisin. Ben hangi sözü söylerdim acaba, hangi şiiri söylerdim diye düşündüğümde ister istemez dilimde bu şiirin canlandığını gördüm. Kavuşmak ne müşkül, ayrılmak ne zor senden. Dönüyorum lakin kalbim dönmüyor senden. Gelme, beyhude deme, söyleme, biraz dur. Vuslat sensin ki bu yol mecburlar yoludur. Mecburiyete dair burada otursak ki oturuyorum, saatlerce konuşurum. Ee, ama videonun konusunun dışına çok çıkmasını istemiyorum. Mecburiyetle alakalı bir zamanlar zaten kullanıcı adım, mahlasım Mecburlar Şahidi biliyorsunuz. Yine bu romandan yola çıkarak böyle bir isim vermiştim kendime. Bu şiiri hayatımın birçok noktasında kendime mihenk kabul ettim. Eğer dedim zor bir rüyadan uyanıp, zor bir geceden güzel bir sabaha uyanmayı ümit edip uyandığımda bu şiiri söyleyebiliyorsam O zaman şunu söyleyeceğim kendi kendime. Evet Hüsamettin, başarmışsın bazı şeyleri. Bazı şeyleri içselleştirmeyi başarmışsın. Daha fazla da bir şey söylemeyeyim çünkü mahreme gireceğiz. Dördüncü sırada Süleyman Çobanoğlu'nun İçimde Bir Şey Acır, Bu Göğsüme Ne Kattığın şiiri var. Az önce söylediğimi yine tekrar ediyorum. Şiir birinci sıradan ikinci, üçüncü ve dördüncü sıraya inerken kuşatma kapasitesini hafif hafif daraltıyor. Bu şiir de diğer üç şiire göre bana göre kapsayıcılığını, kuşatıcılığını minimum seviyeye indirmiş bir durumda. Bu şiiri ilk okuduğumda Süleyman Çobanoğlu'ndan şiir okumak için seslendirmiştim ve YouTube'a atmıştım. Daha sonra kendi seslendirdiğim şiiri dinlerken dinlerken enteresan bir bağ kurmaya başladım şiirle. Şunu da bir hikaye olarak anlatayım. Muhabbet ediyoruz burada. Bir gün gece vakti, gece değil on saat on gibi Ankara'dayım. Göğsümde bir sıkışma hissettim. Anneme söyledim, geçmedi. Anne dedim göğsüm çok sıkışıyor. Babam da o gün dışarıdaydı. Ankara Hastanesi'nin acil servisi çok yakın. Anne dedim duramıyorum, gidelim. Bir ablam, iki ablam var benim. Küçük ablam o da dişinden çok büyük bir rahatsızlık çekiyordu o sırada. Annem onunla kaldı. Ben büyük ablamla Ankara Hastanesi'nin aciline gitmeye başladım. Yola çıktık. O sırada annem babamı aradı. Babam beş dakika içerisinde yol üstünde bizi yakaladı. O da tam dönüş yolundaymış. Hemen yolda bizi aldı ve hastaneye gittik. İşte kalple alakalı grafikler çektiler, bir şey yaptılar. Kalbim çok kötü bir şekilde sıkışıyor. Hastanedekiler de biraz panik oldu. Sonra sonuçlar geldiğinde bir saat iki saat sonra doktor bana dedi ki önemli bir şey değil Hüsamettin dedi. Kalbin normal bir insan kalbinden biraz daha fazla büyük. Ee, ve bu yüzden dedi ara ara böyle sıkışmalar yaşayabilirsin, merak etme. Şimdi bunu söylediğinde doktor hanım ee, bir garip oldum. Şimdi ben her şeyi mistik mevzulara bağlayan bir adam olarak bu söylenilen şey beni çok mutlu etti. Dedim ki bende normal bir insandan büyük bir kalp varsa ben normal bir insandan daha fazla sevebilirim. Kendi kendime böyle bir çıkarım yaptım. O, o sırada kalbimdeki ağrı, sancı, ıstırap bir anda geçti gitti. Fakat zaman içerisinde gördüm ki büyük kalp sahibi olmanın belli bedelleri de var. Büyük kalbin olduğu için büyük ıstıraplar çekiyorsun, büyük acılar çekiyorsun. Büyük sevdiğin için acısı da büyük oluyor. Bu şiiri, içimde bir şey acır, bu göğsüme ne kattın şiirini sürekli kendimden dinlerken ve sürekli tekrar ederken gayri ihtiyari geçmişte yaşadığım bu hatıra gözümde canlandı. Ve dedim ki bu şiir benim için yazılmış. Ben yazabilir miydim? Şu an için bilmiyorum. Ama şu an benim için yazılmış bir şiiri böylesine görmek, böylesine okumak, bir şiirde kendimi bu kadar net bir şekilde bulabilmek beni inanılmaz mutlu etti. Çok kalbimdeki o sancıya, yaraya merhem niteliğinde bir iş oldu. Ve geldik beşinci şiire, son şiire. Beni sosyal medyadan, YouTube'dan, canlı yayınlardan bilen arkadaşlar yine şunu da bilecektir. Ben eğer bir liste yapıyorsam sonuncu sıradaki kısmı boş bırakırım. Neden? Çünkü ölmedim henüz. Allah uzun, hayırlı, bereketli bir ömür versin. Gel. Pis, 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 pis.
Gel. Sana verecek bir şeyim yok ama. Ulan çayı dökmeyiz inşallah. Beşinci sırayı boş bıraktım. Neden boş bıraktım? Çünkü ölmedim henüz ve nasıl şiirlerle karşılaşacağımı bilmiyorum. Ee, ve yarın bir gün öyle bir şiirle karşılaşabilirim ki. Yalnız o alet bizim için önemli Tosun. Onun üstünde çok durma. O alet bizim için önemli. Evet, şöyle alalım. Henüz ölmedim. Üçüncü kez tekrar ediyorum galiba ve <laughs> sen ne yapıyorsun lan? Gel otur. Galiba bu bana video çektirmeyecek. Henüz ölmediğim için yarın bir gün hangi şiirlerle karşılaşacağımı da bilmiyorum. Beşinci sıraya hangi şiirin gelebileceğini e, netleştirmek istemiyorum. İnanamıyorum ben. Videoda şöyle bir şey yaşadığıma inanamıyorum ben. Hızlı bitirelim. Beşinci sıradaki şiirin ne olacağını henüz karar veremedim. Yarın bir gün karşıma ne çıkacağını da bilemediğim için orayı hep boş bırakmayı doğru buluyorum. Ee, bir gün belki tamamlanır. Ama Hüsamettin şu şiire de bir bak diyeceğiniz bir şiir varsa onu da bana yorumlar kısmına <laughs> yazabilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi inelim artık. Gel bakalım.